Herkesin gözenekleri cilt tipine bağlı değişkenlik gösterir. Vücudumuzda bulunan doğal bir yağ olan sebum, kendisini dışarıya atmak için dokuda deformasyon yaratır. Cildimiz güneşe maruz kalan, oksijenle teması en fazla olan noktalardan biri. Vücudumuzun diğer noktaları kapalı. Sebum seviyesinin yükselmesi halinde gözeneklerimiz normalin üzerinde açılmaya başlar. Bu aşamada birinci basamağımız derin ve güçlü temizlik. P H Formula Exfo Cleanse içerisindeki laktobiyonik asit, üre ve B beş ile bize ciddi katkı sağlar. İkinci basamak mutlaka eksfoliyasyon olmalı. Nedir eksfoliyasyon? Cildi yenilemeye, ölü deriyi ve keratin tabakayı yok etmeye yönelik peeling işleminin genel bir adıdır aslında. Cildi uyarmak için eksfolyasyondan destek almalıyız. Eksfolyasyonda eğer hassasiyet var ise ciltte Genosys enzim peelingi haftada iki ya da üç gün güvenle kullanabiliriz. Biraz daha agresifleşmek istediğimizde keratin tabaka yüksek ve cilt dokusu daha kalın ise P H Formula dermabrazyon peeling'den destek alabiliriz. Doğru nemlendiriciler, özellikle retinoik asit bize ciddi katkı sağlar. Haftada bir yapacağımız maskeler cilt dinamiğini arttırır ve kullanacağımız ürünlerin geçirgenliğini yükseltir. Örneğin benim en sevdiğim çalışma Theraderm Sülfür Mask, P H Formula'da ise vitamin A mask ve vitamin B mask. Ürünlerimizi düzenli kullandığımızda pürüzsüz bir cilt kazanmak mümkündür.